Kral Alââ, kocaman yankılı kraliyet salonunda bastığı her tahta basamağın çıkardığı gıcırtı sesiyle içeri girdi. Yüzünde içinden geçen absürt bir fikrin verdiği sınırsız bir neşe parlıyordu. Tahtına tırmanıp etrafındaki şaşkın bakan danışmanlarına ve şövalyelere tahtın tam tepesine devasa altın varaklı bir lokma heykeli dikilmesini emretti. "Mukaddes lokmanın izindeyiz," diye haykırdı. Sesi salonun kubbesinde yankılandı. Saray halkı bu kutsal hamur parçasının ne olduğunu, nerede bulunacağını veya ne işe yarayacağı konusunda en ufak bir fikre sahip olmamakla birlikte büyük bir heyecan dalgası sardı her yeri. Zira kral ne derse o olurdu. Ertesi sabah tüm şövalyeler parıltılı miğferlerini parlatmış, atların üzerindeki komik grimlerin kafasını temizlemiş bir halde meydanda toplandı. Kral balkondan "Bu lokma bize refah, mutluluk ve sınırsız peynir getirecek" diye bir bildiri okudu. Şövalyeler birbirlerine anlamlı anlamsız bakışlar atıp "Pekala efendimiz, peynir için her şey yapılır" diye mırıldandılar. Ve böylece krallık tarihinin en garip ve bir o kadar da uğursuz görevi resmen başlamış oldu. Yola koyulan şövalyeler atlarının eğerlerine taktıkları rengarenk iri çıngırakların çıkardığı karmaşık bir senfoni eşliğinde ilerliyordu. Her adımda çıngıraklar o kadar gürültü çıkartıyordu ki ormandaki tilkiler bile kulaklarını tıkayacak bir çözüm arayışına girmişti. Birbirleriyle at üstünde el işaretleriyle anlaşmaya çalışan şövalyeler "Sesi biraz kısabilir misin?" derken çıngırakların gürültüsü her türlü iletişim girişimini boğuyordu. Yolun ilk durağında konuşan bilge bir kertenkele ile karşılaştılar. Kertenkele onlara "Mukaddes lokmanın sırrını ancak göldeki tek dişli ördek bilebilir" diyerek sürpriz bir ipucu verdi. Şövalyeler saygıyla şapkalarını çıkardılar. Ardından biraz da beceriksizce atlarının kuyruğunu çekerek yola devam ettiler. Uzak bir tepeden gölü izlerken suyun ortasında tek dişiyle sırıtan devasa bir ördek gördüler. Kral Alââ, "Ey dişi tek ama bilgisi çok olan dost, bize yol göster" diye seslendi. Ördek suyun derinliklerinden kocaman, yeşilimsi bir tapınak çanı çıkarıp halkasına vurdu ve derin, tok bir kroton sesi yaydı.
Bu sesin kadim bir turnike sinyali olduğu anlaşıldı. Şövalyelerin atlarındaki çıngıraklar bu sese aniden cevap verircesine coşkuyla çınlamaya, adeta dans edercesine sallanmaya başladı. Şaşkın şövalyeler olan biteni izlerken gölün sularından gizemli bir sandal belirdi ve onları sessizce karşı kıyıya taşıdı. Sandala oturduklarında tek dişli ördek onlara eski bir parşömenden harita uzattı ve köprü bekçisinin sonu labirentine doğru ilerleyin diye fısıldadı. Yolculuk böylece beklenmedik bir boyut kazandı. Daracık, sallantılı bir köprünün tam ortasında koca sakallı, kaşları çatık bir bekçi duruyordu. Ve elinde bir deste kafası karıştıran soru kartı vardı. Şövalyeler sırayla mantıktan uzak bilmeceleri duydu. Hangi elmanın kabuğunda gizli bir armut yutar gibi. İlk şövalye sol elma dedi. Bekçi yanlış diye gürledi. İkinci şövalye sağ elma deyince bekçi yine aynı cevabı verdi. Üçüncü şövalye bir an düşündü ve aslında her ikisi de armudu gizler çünkü sır paylaşıldıkça çoğalır dedi. Bu cevap üzerine köprü aniden çöktü ve altlarından rengarenk komik şekilli bir bulut çıkageldi. Köprü bekçisi düşen atlar arasında şapkasını kaybedince elini havaya kaldırıp "Pes, kazandınız" diye bağırdı. Şövalyeler şaşkındı. Kral ise sevinçten köprüyü tamir etmek için kolları sıvayıp komik bir tamir dansı yapmaya başladı. Ormandan çıkıp geniş bir çayıra vardıklarında karşılarında devasa bir tavşan buldular. Tavşan koca kulaklarını bir çaydanlık gibi kullanıyor, içinden mis gibi çay kokuları geliyordu. "Çayınıza biraz pirinç atayım mı?" diye sordu. Şövalyeler şaşkınlıkla dişlerini göstermekten başka bir şey yapamadı. Kral kendisine uzatılan fincanı kibarca alıp kaldırınca tavşan aniden eğitimli bir kemanla hüzünlü bir serenat çalmaya başladı. Kulaklarındaki çaydanlığın altındaki köz ateşi öyle sıcaktı ki şövalyeler çaylarını yudumlarken bir andan istemsizce dans etmeye başladılar. Dev tavşan en sonunda "Mukaddes Lokmanın son bekçisi, büyük mantar ormanındaki çılgın mantarcıdır" diyerek onları uçsuz bucaksız bir mantar bahçesine doğru yönlendirdi.
Mantarların zıplayıp konuştuğu, bazen de ceviz kabuklarına binip ormanda gezindiği büyülü bir bahçeydi burası. Çılgın mantarcı uçan bir salkım mantarın üzerinde sallanarak şövalyelere felsefi bilmeceler sordu. Mantarı havada tutan yükseklik midir, yoksa mantarın yükseklikte özgür oluşu mu? Şövalyeler akıllarını zorlarken kimisi dev mantar şapkalarının altına sığınarak şekerleme yaptı. Sonunda kral devasa bir mantara elini uzatıp "Özgürlük!" diye haykırdı. Mantarlar toplu bir kahkaha attı ve aralarından yaşlı bir masalcı ortaya çıktı. "Mukaddes lokma," dedi, "ülkenin en kuzeyindeki donut heykelinin altında gizlidir." Yolculuk en sonunda kesin bir yön bulmuştu. Karlarla kaplı bir tepede uzun, beyaz sakallı bir heykeltıraş, kızağında dev bir donut heykelini sürüklüyordu. Heykel her gün yer değiştirir, onun dilini ancak en saçma fikirler çözebilir diye açıkladı. Şövalyeler saatlerce donutun hareket etmesini bekledi. Sonunda bir sürü keçi sırayla heykeli bir metre ileri itti. Kral, "Belki de saçmalıkla yön bulmalıyız" diyerek üç maç topuyla hokkabazlık yapmaya başladı. Keçiler şaşkın, herkes kahkahalara boğuldu ve donut heykeli en kuzeydeki bir kayalığı göstererek hafifçe titredi. Heykelin işaret ettiği kaya yarığının ardında gizemli bir labirent girişi vardı. Labirentin duvarlarında dev harflerle yazılmış bir uyarı okunuyordu. Gerçeği ararken yalanı kurcala. Şövalyeler içeri adım attıklarında duvarların onlara fısıldadığını, bazen uzaktan gelen bir ıslık sesi duyduklarını hissettiler. Kral cebinden hayali bir cep telefonu çıkarıp "Google amca doğru yol göster" diye şaka yapınca labirentin duvarları anında açıldı ve her yeri yankılanan kahkaha sesleri sardı. Çıkış kapısının önünde son bir bilgelik sınavı bekliyordu. Lokmayı nasıl tanımlarsın? Şövalyeler hep birazdan un, su, tuz, biraz da saçmalık diye cevap verince kapı gıcırdayarak açıldı. Labirentin çıkışında devasa, rustik bir mekanik at duruyordu. Zili bozuktu ama her hareketinde vals nameleri yağıyordu. Şövalyeler atın sırtına çıktıklarında at birden eski bir şarkıyı mırıldanmaya başladı. Kral şaşkınlıkla şarkının dizelerini saymaya çalışırken şövalyeler ellerini yumruk yapıp atın ritmine uygun komik bir dans koreografisi sergilediler.
Atın dansı sona erdiğinde göğsünden gizli bir bölme açıldı ve içinden parşömen bir harita fırladı. Harita, krallığın en kadim kütüphanesinde saklı olan Mukaddes Lokma Ritüeli kitabının yerini gösteriyordu. Artık son bir engel kalmıştı. Kütüphane tavanı bulutlara değen, tozlu raflarla dolu büyüleyici bir yerdi. Kitaplar kendi kendine raf değiştiriyor, bazen bir tanesi "Lütfen sessiz olun" diye fısıldıyordu. Şövalyeler sessizlik yemini edip kitabı aramaya koyuldular. En dip rafta üzeri unla kaplı, kalın deri ciltli bir kitap duruyordu. Mukaddes Lokma Ritüeli. Kitabı heyecanla açtıklarında içinde yazılan tek şey basit bir tarifti. Unu suyla yoğur, tuzunu ekle, gülerek pişir ve paylaş. Kral hemen oracıkta bu tarifi uyguladı. Lokmayı pişirip kırarak şövalyelere dağıttı. Herkes lokmayı tad ettiğinde anladı ki asıl mukaddes olan şey lokmanın kendisi değil, onu ararken yaşadıkları saçma, komik ve bir o kadar da değerli maceralardı. Krallıkta büyük bir kahkaha tufanı oluştu. Refah ve mutluluk yayıldı. Ve onlar bu saçmalığın keyfini çıkararak mutlu mesut yaşadılar.